Aracımız Opel Crossland iki bin yirmi iki model, elli yedi bin kilometrede. Aracımızda motor arıza ikazı bulunmakta. Cihazımızı bağladığımız zaman P otuz altmış vuruntu sensörü modülü performansı vermekte. Bu gibi durumlarda yapılandırma sıfırlama fonksiyonlarına gelip sıfırlama fonksiyonlara kontak kapalı. Buradan vuruntu sayacının sıfırlamaları var. Bunlar yapılmakta. Dördünü de teker teker yapıyoruz. Buna en büyük etmen olan olaylardan bir tanesi bu araçlar bir iki PureTech turboları üç buçuk litre yağ almakta. Biz bu yağı fazla koyduğumuz zaman kartel havalandırmadan emme manifoldundan tekrardan basıp pistona vermekte. Bu da araca vuruntu yaptırmaktadır. Arızayı silip sıfırlamalar yapıldıktan sonra arızamız geçmektedir.